Tekrardan merhabalar, iyi akşamlar. Bugün biraz detaylı bir konu e, ve yaklaşık üç buçuk saatlik bir eğitimin size e, kırk beş dakikada bir kısmını özetlemeye çalışacağım. Hepsini yetiştiremeyebilirim çünkü e, modül üç, üç buçuk saat sürdü, hatta modül dört, dört saat sürdü. E, bu eğitimleri belki birkaç parçaya bölerek anlatacağım ama burada anlatacaklarım bugün e, bir sohbet ortamında e, her an aslında kullanabileceğiniz, sadece bir alan üzerinde değil ama bugün e, bir alan üzerinde toparlayacağız bu e, sohbeti nasıl e, açık uçlu sorularla, e, evet hayırlarla değil de açık uçlu karşı tarafın bolca cevap verebileceği sorularla nasıl sohbeti başlatabiliyoruz diye. Şimdi ben bir e, slide ekrana paylaşacağım. Evet. Şimdi modül üçe genel bir bakışta e, normal bizim ürünü tavsiye etmek için altı adımlı çerçevemiz vardı. E, bunun üç, ilk üç adımını modül üçte yaptık. Bunlardan birincisi ihtiyacın belirlenmesi, ikincisi kişisel bir bağ oluşturulması, e, üçüncüsü de faydaların açıklanmasıydı. Ve e, bu konuda şu anda ihtiyacın belirlenmesi kısmında birazcık daha uzun duracağım, onu söyleyeyim. Çünkü e, birazdan da göstereceğim gibi e, orada gerçekten uzmanlaşmak gerekiyor. E, bunun üzerinde sonrasında kişisel bağ kurulması kısmında da aslında hepimizin e, çoğu zaman yaptığımız kendi kişisel hikayemizle e, yola çıkarak aslında bunu perçinleştirmek. Ve daha sonra da aslında bizim çoğumuz işte ürünlerle ilgili içerik e, öğrenmemiz gerektiğini düşünüyoruz ama hepimizin bir müşteri olarak bakış açısına baktığımızda bir ürün alırken, tercih ederken o ürünün insanlar üzerindeki faydaları, memnuniyetlerini sorarız, değil mi? Yani ürün içeriğine, e, arkasındaki içerikler okumaktansa hemen tanımadığımız yanımızdaki bir müşterinin de o üründen memnun kalıp kalmadığını sorgularız. Ve onun aslında söylediği beyanı e, aslında doğru kabul ederiz. Bu konuda üçüncü madde. Şimdi diğer slaytı geçince, peki Nutriway ürün, Nutriway markası ile ilgili e, sizin düşünceleriniz nelerdir diye sordu Müge Hanım bize. E, Nutriway markasının dünya genelinde, özellikle Avrupa genelinde e, işte bir numaralı marka olması, tarafsız kurulu, kuruluşlarca doğrulanmış olması, bilim ile desteklenmiş, desteklenmesi, imalat sürecini kontrol ediyor olması, dokuz yüz aşkın işte bilim insanını çalıştırması, en az bin yüz patente sahip olması, dünyada piyasaya sürülen ilk multivitamin markası olması, yapay koruyucu ve renklendiriciler içermemesi, doğal kaynaklardan elde edilen içerikler olması, kendi sürdürülebilir çiftliklerine sahip olması, kanıtlanmış olması, para iade garantisi sunması, tanınmış kişilerce desteklenmesi, olumlu referanslarla desteklenmesi ve kurslar ve eğitimlerle desteklenmesi gibi birçok madde içerisinde yanında tik konulan üç tanesi e, öncelikli olarak Nutriway markasının tercih sebepleri arasında yer almış. Hem Türkiye hem Avrupa genelinde bir istatistik bu.
Peki gelelim altı adımlı çerçeveye. Ee, bunu öğrenirken ne olacak aslında? Bize nasıl bir fayda sağlayacak? Bir kere adımlarımızı belirleyeceğiz. Belirlememizde yardımcı olacak. Alışkın olduğumuz adımlarda sıklıkla bunu tekrar ettiğimiz zaman, meleke haline geldiğimiz zaman aslında kolaylaştıracak bu, bunu takip etmeyi. Takip etmesi, uygulanması kolay olacak. E, zaman kazandıracak, verimliliğimizi arttıracak, e, kendimize güvenmemizi sağlayacak ve e, kendinden emin konuşmalar için rehberlik sağlayacak. Bu e, hafta saat, bunun üç, ilk üç adımını yetiştirebildiğim kadarıyla paylaşacağım. Hemen aslında altı adımlı çerçevede neler var? Birincisi ihtiyacın belirlenmesi. Yani ne aradıklarını soracağız. İkincisi kişisel bir bağ oluşturulması. Yani müşteri ihtiyaçlarını e, kendi kişisel hikaye, hikayemizle bağlantı kurduracağız. Faydaların açıklanması, bağ kuran kanıt noktalarını paylaşacağız. Deneyim oluşturmayı, endişelerin ele alınmasını ve özetlemeyi de e, ikinci bu eğitimin devamını pazar, bu pazar akşamı yapmayı planlıyorum. Onu sizinle tekrardan konuşacağım. Şimdi ihtiyacın tan- tanımlanması kısmında bize şöyle bir e, çalışma yaptı. Sohbet esnasında müşterilerimizin ihtiyaçlarını nasıl belirleyebiliriz? Yani bu, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Karşınızdaki kişinin illaki bir müşteri olması gerekmiyor. Bir sohbet esnasında kim var sohbet ettiğimiz? İşte ailemizden e, büyüklerimiz var, çocuklarımız var, gençlerimiz var, e, işte teyzelerimiz var, amcalarımız var, yeğenlerimiz var, komşularımız var, iş arkadaşlarımız var. Yani aslında her bulunduğumuz noktada sohbet içeriğimizle ilgili karşı tarafla e, nasıl bu sohbeti başlatacağız? Çünkü e, baş, bazı sorular sohbeti kısa tutuyor, bazı sorular ise sohbetin çokça açıklanacak cevaplar içermesini sağlıyor. Bununla ilgili ne tür sorular sorarak e, sohbeti daha e, açıklayıcı bir hale götürebiliriz? Bu kısımda açık uçlu sorular sormayı öğrenmek konusunda birçok çalışma yaptık. O yüzden bugün ben not defterlerinizi alabilirsiniz dedim. Çünkü burada aslında birçok işte beş N bir K dediğimiz aslında işte ne, nasıl, nerede, ne zaman, neden, ne kadar, ne amaçla, ne şekilde, gördüğünüz gibi sekiz tane ne ama e, kim, kaç gibi e, N ve K soruları aslında. O zaman sorunun e, cevabı e, bir kelimeyle sınırlı kalmıyor, evet veya hayırla sınırlı kalmıyor. Çokça açıklayıcı, detaylandırıcı cevaplara doğru sürüklüyor sohbeti. Ben bu, da, bu süre içerisinde neler yapıldı? Bakayım sonraki slayta. Evet, biz açık uçlu sorular konusunda pratik yaptık. İki dakika içerisinde. Ee, yine şurada ekranda kalsın. Ben size notları alıp özellikle tekrar çalıştım bunun üzerine söyleyeyim. Burada notlar aldım. Ee, benim dikkatimi çeken soruları da sizinle paylaşmak istiyorum. Mesela sohbet esnasında Covid'den korunmak için neler yapıyorsunuz? Nasıl besleniyorsunuz? E, yeterli ve dengeli beslenmek için sizce neler tüketilmesi gerekir? E, ne kadar su içiyorsunuz? Çok önemli bir soru yine.
İşte akşam yemeğinizi en son saat kaçta yiyorsunuz? E, bu hani beslenme alışkanlıklarına dikkat edip etmediğine dair e, ya da işte e, belirli belki detoks yapıyor olması ya da işte e, gerçekten bir farkındalığı olduğuyla ilgili e, size birçok şey açıklayabilir. Çocuklarınız genelde hangi gıdaları sıklıkla tüketiyor? E, çocuklu, yani özellikle çocukları olan ebeveynler e, ya da torunları olanlar mutlaka e, bu, bu sohbet arasında geçiyor zaten. Sağlıklı ve dengeli beslenmek için Dünya Sağlık, Sağlık Örgütü beş renkten sebze ve meyve yememizi için öneriyor. Siz bugün hangi renkten kaçar porsiyon yeme şansınız oldu ki kendinizden önce örnek verebilirsiniz. Bugün mesela ben bir salata içerisinde işte yeşillikleri yedim, e, yeşil yedim, turuncu yedim, kırmızı yedim. Ama mesela bugün mor yoktu elimde, yani mor lahana yoktu elimde. İşte beyaz gruptan da e, işte sarımsak, soğan ya da işte karnabahar ama işte bir tane eksik kaldı. E, siz bugün kaç renk yeme şansınız oldu diye sorabilirsiniz. Haftada kaç porsiyon ya da defa balık yiyebiliyorsunuz? E, ne tür beslenmeyi tercih ediyorsunuz? Ve ne kadar tüketebiliyorsunuz bu beslenmeyi? E, mesela diyelim ki size bitkisel besleniyorum ya da hayvansal besleniyorum dedi. E, ne zaman ne kadar tüketebiliyorsunuz bunu? Ne zamanlarda yiyorsunuz? E, ve işte bedeninizde yansımaları nasıl hissediyorsunuz gibi. Şimdi bu sorulara baktığınız zaman karşıdaki kişi size aslında ilk başta e, bunu bu pratiği yapmaya çalıştığınız zaman kendiniz de dikkat edin sorduğunuz sorulara. Sıklıkla biz şunu sorabiliyoruz değil mi? İşte Covid döneminde e, beslenme takviye ürünlerini kullandınız mı? İşte kullanma konusunda ne düşünüyorsunuz? Ya teşekkür ediyorum, ben düşünmüyorum. Yani zaten eğer e, kullanıyorsa zaten kullanıyorum diyebilir. Ama zaten hani bunu farkındalık yaratmak anlamında soracağımız için bu konuda işte kullanıyor musunuz, musunuz, mısınız, musunuz gibi sorular e, karşı tarafa evet hayır cevabı verdirmek konusunda e, bir şey yapıyor. O yüzden de sohbet oradan ilerlemeyebiliyor. Bu konu çocuklarla ilgili de bence hani çocuklar okuldan geldiği zaman işte çocuğa soruyorsunuz, çocuğum okulda ne yaptınız? Ders yaptık. İşte öğretmenin sana bugün bir şey sordu mu? Hayır. Bugün arkadaşlarınla işte yeterince oyun oynadın mı? Evet. Yani bu gibi şeyler biliyorsunuz çocukların sohbetinde de böyle sizi bir kısır döngüye sokuyor. O yüzden bu aslında genel anlamda sohbetin daha e, keyifli ve daha e, açıklayıcı bir şekilde ilerlemesi için e, öğrenilmesi gereken bir pratik oldu. Birazdan bunu gruplar üzerinde, bu hedef grupları üzerinde de yapacağız zaten. Eğer yüzeysel sorularda e, evet hayır sorularından çıkıp yani açık uçlu sorulara geçebilecek olursak, bu, bu pratiği yapacak olursak o zaman e, yüzeysel sorular sayesinde o kişiyle sohbetimizde daha derine inme şansımız olacak. E, çünkü e, yeterince açıklayıcı cevaplar içerisinde bulduğumuz konular üzerinde e, eğer e, bize samimi görürlerse zaten daha sonrasında daha özel konularını bile bizimle paylaşabilecekler.
Bu konuda öğrenmemiz gereken bir şey de soruları sorduktan sonra, açık uçlu soruları sorduktan sonra aktif dinlemeye geçmek. Bu aslında gerçekten e, diyaloglarda e, öğrenilmesi gereken adımlar. Her anda, her anlamda, sadece zinde yaşam üzerine değil. Burada aktif dinlemede ilk olarak dikkatinizi vererek karşı tarafa. Yani şöyle söylemek gerekirse, biz burada biraz şunlara dikkat ettik. İşte gözlerimizi direkt karşıdaki kişiye dikerek değil. Yani göz kontağı kuracağız. Evet, ama yüzde yetmiş oranında göz kontağı kurarak, karşı taraftan da aynı karşılığı aldığımızı gözeterek, o gözlerini kaçırdığında belki bizim de gözlerimizi, çünkü birisiyle her zaman bir empati kurmak gerekiyor. Diyelim ki bize de birisi aynı şekilde bir soru sordu ve cevap verdiğinde böyle gözlerini dikerek bize baktığında çok rahatsız oluruz, değil mi? Dolayısıyla da bilinçaltı N L P yöntemlerinde de kişi kendisine benzeyen kişiye bilinçaltını da rahat hisseder ve açar. Dolayısıyla da onun yaptığı gibi eğer gözlerini biraz kaçırıyorsa gözlerinizi kaçırarak ama özellikle de yargılamadan dinlemeyi öğrenmek. Söylediklerinin doğru olmadığını bilseniz bile olumsuz yargılama değil, e, yeri geldiğinde düzeltmeyi yapacak, yap, yaparak ama bunu yaparken de yine sandviç tekniğini kullanmak. Yine bunu N L P'de görmüştüm ben. Artı eksi artı tekniği. Yani önce eğer o kişinin yanlış söylediğini ya da yanlış e, bilgi sahibi olduğunu fark ettiysek bile, hayır hayır canım sen yanlış biliyorsun işte, hayır o öyle değil den-, dendiğinde şimdi kendimize yine empati kuralım. Bize de aynı şekilde birisi e, ama bu bizim için doğru olan bir şey ve biz de e, bu kendi bildiğimiz doğruyu karşı tarafa anlatmaya çalışıyoruz ve karşımızdaki diyor ki hayır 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 sen yanlış biliyorsun, hayır hayır o öyle değil. Ne kadar irite oluruz değil mi? Yani kendimizi çok kötü hissederiz o anda. Çünkü karşıdaki kişi aslında bizim düşüncelerimize saldırıyor gibi hissediyoruz. O yüzden yargılamadan dinlemek. Ancak o kişiye eğer biz doğru bir, doğru bir bilgi varsa elimizde, önce bir komplimanla başlayıp, evet aslında sizin söylediğiniz gibi e, durumlar da mevcut ya da sizin söylediğiniz gibi düşünenler de mevcut. E, ancak bunun içerisinde bu konuyla ilgili şöyle şeyler de var. Hani bu konuda belki de e, şunlar, şu kaynaklardan faydalanarak araştırırsanız gerçekte bunun olmadığını da görebilirsiniz. E, diyerek belki oradaki yanlış olduğunu düş-, bildiğimiz bir konuyu düzeltmek ve sonra yine bir komplimanla e, cümlemizi sonlandırmak, o kişinin direkt bir saldırıya uğradığını değil, ancak e, artı eksi artı tekniğiyle kendisini iyi hissede, hissettirerek arada da onu doğru bir bilgi alması konusunda ya da yanlış bildiği şey konusunda belki araştırması üzerine yönlendirme şansımız olur. Bu konuda yargılamadan dinlemek, itiraz etmeden dinlemek çok önemli. Ve dinlediğinizi mutlaka yansıtmak.
Bunu da ona vücut diliyle, e, özellikle de vücudumuz ve omuz kısımlarımız e, direkt kişiye dönük olması. Şimdi eğer ben, beni belki çok net görmüyorsunuz ama yan taraftan şöyle düşünecek olursanız, ben şimdi size karşı böyle karşılıklı oturuyorum. Hepiniz ekran karşınızdasınız. Ama şimdi ben size böyle anlatıyor olsam nasıl hissedersiniz mesela? Yani sizinle konuşuyorum ama bu taraftan dönüyorum ya da diğer tarafa dönüyorum işte vücudumla e, ve size bir bilgi anlatmaya çalışıyorum. Kendinizi ne kadar iyi hissedersiniz? Bir de bu konuda şöyle bir araştırma var. Bunu da yine biz bir kitapta okumuştuk ve birçok eğitimde de görmüştük. Omuzlarımız evet kişiye dönük olması önemli, karşılıklı oturuyorsak ya da işte yan yana, ama kişiyle karşılıklı oturmaktansa eğer yan yana oturabilecek bir durumumuz ol- olacaksa da şöyle bir durum varmış. Kişinin sağına geçecek, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Biz kişinin sağ tarafına doğru oturmaya çalışırsak şöyle bir şeydi. Bunu biz İknanın Psikolojisi kitabında da görmüştük. O zaman kendimizi daha dirençsiz kılıyormuşuz ve daha açık fikirle dinliyormuşuz sağımızdan gelen e, sözleri. Bunun sebebi de aslında biyolojik olarak kalbimizin orta sola yakın olduğu için soldan gelecek olan darbelere karşı ya da soldan gelecek olan e, zararlara karşı kendimizi sürekli bir savunma ihtiyacı hissetmemizmiş. O yüzden birisi size sol taraftan sesleniyor olduğunuz zaman bir direnç gösterir misiniz? Daha çoğunlukla. Ama sağ taraftan gelecek olan bilgilere daha ön yargısız ve daha açık zihinli bakar mısınız? O yüzden bu kısımda da e, kendinizi zaman içerisinde pratik yapabilirsiniz. Evde mesela çocuklar sizi dinlemiyorsa başta çocukların sağına oturmayı, işte eşlerle ilgili böyle zor konuşulacak bir şey olacağı zaman okey, onun sağına geçmeye dikkat etmek gibi. Hatta bir tane reklam hatırlatayım size eskilerden. Ee, işte hangi yağ daha e, sarı, işte sağdaki, hangi diş daha beyaz sağdaki gibi reklamlar vardı hatırlıyorsunuz. O zaman da bu psikoloji kullanılmış zaten yine. Ee, ve aradaki aslında dinleme esnasında, aktif dinleme kısmında e, kişiyi dinlerken hafifçe başımızı sallamak, işte ona onay vermek gibi, e, onu dinlediğimizi göstermek gibi ve arada da kişiyi özet, özetleyerek aslında aktif dinlediğimizi göstermek e, ve e, kendi deneyimimizi ya da kendi şeyimizi de paylaşmakla aktif dinlemeyi e, tamamlayabiliriz. Açık soru sorduktan sonra. Bu da bir aşama, öğrenilmesi gereken bir aşama.